Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Daha önceden bir tane kanalım vardı. Birkaç sorunlardan ötürü o kanalı kapatmak istedim. Bir de zaten çok aktif olup video çekemedim çünkü aklıma video fikri gelmiyordu. Şu anda böyle kendime bir sürü video fikri oluşturdum ve dedim ki sıfırdan bir kanal açayım ve bunu tekrardan yapmayı deneyeyim. Çünkü gerçekten YouTube'da bir şeyler yapmak çok hoşuma gidiyor ve çok istiyorum. İlk videom olarak da biliyorsunuz ki Trendyol'un Kasım indirimleri vardı. Ben biraz bir şeyler aldım. Hala gelmeyen birkaç kargom var ama bekleyemeyeceğim çünkü aldığım ürünlerde bir sorun çıkarsa iadesi veya değişim zamanı geçtiği için hepsini açmak istiyorum şu anda. Zaten videoyu editleyeceğim zaman da gelen olursa araya bir yere en sonuna aldığımı koyarım. Sanırım bir tane kargom kaldı. Parfümüm gelmedi. Onu da dediğim gibi gelirse araya sıkıştırırım ben. İsterseniz hemen geçelim çünkü çok merak ediyorum. Bir haftadır bekliyor bunlar. Sonuncusu bugün geldi. Yani diğeri hariç şu an sonuncusu bugün geldi ve dedim çekeyim artık. Neyse çok konuştum. Hadi başlayalım. Aldığım ürünler arasında bu şekilde yani kıyafet olduğu belli olan paketler var. Bir de kutular var. Ben bir tane kutuyu açtım. Arkadaşım da kendine sipariş edecekti. Denemek için bir tane kutuyu açtım. İlk önce o açtığımızı göstermek istiyorum. Buradan da fiyatlarına bakacağım. Size fiyatını söyleyeyim diye siteye bir girdim. Ben normalde bunu 70 liraya almıştım. Şu an 52 liraya düşmüş. Güzel. Neyse sağlık olsun. Şöyle bir soyulabilen ağda seti aldım. Bir saniye kaldırırsam göstereceğim. Dediğim gibi bunu açtık. Ben içeriğini sizlere biraz göstereyim. Böyle ağda şeyler çıkıyor. Bunları daha detaylı böyle çekip size göstereceğim. Sonrasında böyle işte ısıtıcısı çıkıyor. Böyle biz biraz kullandık. Pembiş pembiş. Böyle bir ısıtıcısı var. Gerçekten memnun kaldık ama. İşte böyle losyonları, şeyleri falan filan var. Çok da incelemedim bu şeyleri. Sonra şöyle sürmek için çubukları ve böyle bir kasesi var. Işık çok mu parlıyor? Çok mu ters yöndeyim? Bunlar bu şekilde. Şu an bunu koymakla uğraşmayacağım. Çünkü çok heyecanlıyım neler çıkacak. Az çok tahmin ediyorum hangi kutudan ne çıkacağını ama bakmak istiyorum. Sonrasında şunu açalım mı? Bunun ne olduğunu hiç hatırlamıyorum. Bunu bir açıyoruz. Bunu bir açalım. Buna bakalım. Peki ben şu paketleri yırttığım zaman iadede sorun olmaz herhalde. <laughs> Ama şey direkt iade ediyorsun değil mi? Bu ne hakikaten? Bunu hiç hatırlamıyorum ya. He. <laughs> Bana bak ama. <gasps> Tamam. Onu hatırladım. Bu faturası bu kalsın. Böyle şey almıştım. Süveter ve gömlek. Bunun fiyatlarını önce size ben söyleyeyim. Aradan onları bir çıkartayım. Bunu süveteri 65 liraya almışım. Gömleği de 62 liraya almışım. Deneyeceğiz bunları. Matkap sesi mi o? Abi şaka mısınız? Video çekiyorum ya.
Arkadaki sesten dolayı özür diliyorum. Şöyle beyaz bir gömlek. O uzun mu ya? Çok geniş değil mi bu? S beden. S beden aldım. Niye böyle oldu? Neyse. Deneyince göreceğiz. Süveteri de açıyorum. Umarım ses çok gelmiyordur. Şu an çok sinir oldum. Yırtacağım. Yapacak bir şey yok. Açılmıyor. Ama bu çok tatlı görünüyor. Yum, o ne? Ay buna bayıldım. Bakar mısınız? Çok iyi değil mi? Şu şekilde bayıldım buna. Bunu açalım. Bu ne? Bu şey herhalde. Ay bir tane sivit aldım. O kadar güzel ki. Yani inşallah içinden o sivit çıkar. Bir de böyle aldığım şeyin ya başka bir ürün çıkarsa korkusu var. Saçma bir tadilat başladı ya. Bu arada fiyatını söylemeyi unuttuklarım olursa altına yazarım. Yıkama önerisi koymuşlar içine. Ay saçım. Ha bu o değil. Ama bu da güzel. Aa, bayağı güzel ama kazak. Bu şey diye anime şey diye geçiyor sanki. Of. Sinir oldum. Bizim burada var ya şey bitmiyor ya. Tadilat asla bitmiyor. Bunu 51 liraya almışım. Diğerini 40 liraya almışım. Böyle önünde bir deseni var. Şöyle <laughs> kapşonlu. Nasıl beceriksizim ama. Çok güzel değil mi? Çok hoşuma gitti bu. Bunu da böyle altına az önce giydiğim gömlekle de giymeyi düşünüyorum. Çok büyük. Abi nasıl S beden oluyor bunlar ya? Oversize ama çok geniş. Ya da ben çok küçüğüm. Bu da böyle. Ama şeyleri, kumaşları falan bayağı iyi. İçi böyle yünlü. Bayıldım. Şunu da açalım. Bu bunun devamı sanırım. Videoyu izlediğim zaman sesten çok rahatsız olursam bu videoyu atmamazlık yapmam umarım. Çünkü bu kadar bekledim yani. Açamıyorum. Kutuları en sona bırakıyorum çünkü kutulardan ne çıkacağını biliyorum. Hem bunu açarken hem konuşuyorum, sesim gelmiyor büyük ihtimal. Aa, bir tane sivit var, çok güzel. Ama gerçekten baya baya kalın ya. Bunların da hemen ben şöyle fiyatlarına bakıyorum.
Huylandım ya, tüylü ya. Bu 55 liraymış. Yine böyle gri. Yalnız diğer paketten gri siyah çıktı. Bundan da gri siyah. Ve şu an her yerde toz uçuşuyor. Çok kötü huylandım. Bu da böyle. Bu da yine gömlek ve giyilebilir. Ay yırtık sandım. Ama şey biraz kalıpları oversize. Da ben mi fazla küçüğüm ya? Bu da yine bak şeyini göstereyim, kumaşlar gerçekten çok iyi, çok kalın. Şöyle yünlü. <laughs> Ve bunu göstermek istiyorum. Bu çok fena. Bu çok fena. Bu ne kadar? Bunu 70 liraya almışım. <gasps> Çok büyük. Üstündekine bakar mısınız? Müslüm Gürses var üstünde. Bu da böyle gene kapşonlu. Siyah ve bu da gerçekten bayağı kalın. Yalnız şeylerini çok beğendim. Hani fiyatları normalde sivit almak istediğin zaman bir kere 80 liranın altında sivit bulmak zor. Ben fiyatlara böyle 50 liraya aldığım da var içinde. Hani fiyatına bakarak bir tık ince bir şey geleceğini düşünmüştüm. Hatta resimde de böyle çok kalın bir ürün gibi görünmüyor. Ama gerçekten alışverişimi çok sevdim. Devam ediyoruz. Bundan ne çıkacağını çok iyi biliyorum. Çünkü üstüne yazıyor yani pijama evi. Ev halkı da çok meraklı biliyor musunuz? Çünkü sürekli ben çalıştığım için eve sürekli kargo geliyor. Ne geldi? Ne geldi? Bunu istiyordum. Önce bir alacaktım, sonra almadım. Sonra dedim ki indirim var. Alayım, almayayım derken lan dedim al gitsin. Ben bunu da fiyatına bakıyorum. Buna bakıyorum. İlk bunu aldım zaten. Bu 83 liraymış. Bu bir pijama. Tulum pijama. Kız bu nasıl bir şey? Dur. Ha bu şapkası. Şöyle. Üstümde daha net görürsünüz. Şapkasına bakar mısınız? Şapkası. Böyle önü fermuarlı. Affedersiniz lavaboya nasıl gideceğiz bilmiyorum ama. Bu arada kameraya bakmak yerine şuraya bakıyorum büyük ihtimal. Böyle bir benekli bir pijama, böyle uzun uzun uzun. Benim bu kadar boyum uzun değil büyük ihtimal. Bakacağız. Saçlarım başlarım dağıldı. Bunu açayım, bu bugün gelmiş. Ha bu şey, babama parfüm almıştım. Kendi parfümüm gelmedi. Aldığım parfümü size gösterebilirim buradan. Şöyle bir parfüm seti almıştım. Ama bu daha gelmedi. Ve teslimat tarihi 17.11 diye gösteriyor. Dedim o zamana kadar hani dediğim gibi değişim zamanları falan geçerse yapacak bir şey kalmaz. Sen dedim açıyorum yani. Bir de normalde ben böyle kargo bekletebilen bir insan değilim. İşten gelir gelmez hemen kargolarımı açıyordum. Bu sefer beklettik yani. Sırf video çekeceğim diye.
Ne çıktı içinden? Yani bok da çıkabilir. Bok da çıkabilir arkadaşlar. Bu ne kadar almışım? Hemen bunu söylüyorum size. Bunu 60 liraya almışım. İçine şöyle bir şapka bırakmışlar. Şöyle. Bu böyle. Dur şu kafamdan gitsin. Bu set olarak satılıyordu. Şöyle iki tane deodorant var içinde. Bunlar babamın. Düşme. Bir tane de şöyle parfüm var. Parfüm seçerken gerçekten çok zorlanıyorum. Böyle bayıldım dediğim ve sürekli bunu kullanayım dediğim bir parfüm olmadı şu ana kadar. Kendime böyle artık şans eseri en düzgün yorum alanı aldım. Bunda da babama aldığımda da yine en mantıklı ve beğenilen buydu. Parfüm açmıyorum ama deodorantı bir deneyeyim. Kokusuna bir bakayım yani. Bundan sonrası Allah-u Teala'ya emanet. Aa çok iyi. Aa beğendim. Ben babama geçen de bir parfüm aldım. Geçen derken çok uzun zaman oldu. Diyor sıkıyorum diyor. Sokağın başına çıkana kadar diyor gidiyor diyor. Bu nasıl parfüm diyor. Bunu hemen kutusuna koyayım. Bunu babama vereceğim. Bu onun. Şeyde şapkasını da koyayım şöyle. Onu da takar kafasına. Kutudan küçük olanı açıyorum. Büyük olanı en sona kalsın. Bunlar yine aynı firmadan aldım ama şey olarak ayrı ayrı göndermişler. Nedenini bilmiyorum. Bunlar biraz fazla olduğu için telefon yanıma alıyorum. Bu 7.80. Bundan ne çıkacağını biliyorum çünkü onu ayrı olarak gösterdiler ürünü. Aslında firma olarak aynı ama. Ne oluyor lan? Parfümün içindeki şapka hareket ediyor. Korktum. Hacım bunu nasıl açacağız? Ha burada. Pardon. Bu arada ben bunu açarken siz görmüyorsunuz. Yani güzel paketlemişsiniz de bu kadar da uğraştırmayın be kardeşim beni ya. Bir hafta sonra. Aa, aklını kullanırsan açılıyor. Evet. Şeylerini merak ediyorum. Paketleme şeklini. Herkes çok memnundu. Şöyle pat patı sarmışlar. Aa, ama ufak bir şeymiş bu. Sar sar. Hazır mısınız? Çok oldu. Rahatlatıcı ama. Neyse neyse hadi oyun oynamaya gerek yok. Bu kaç para? 7.80, 8 lira diyelim. Bu şey dökülme karşıtı. Benim saçlarım çok dökülüyor. Ve bunu denemek istedim. Aslında birazcık da fiyatı uygun diye aldım ama ne yalan söyleyeyim bu kadar ufak beklemiyordum. Şöyle. Ay dur. <laughs> Şöyle. Birincisi bu. Hemen devamına geçiyorum. İnşallah diğerlerini de bu şekilde paketlemişlerdir.
Ay ben bayılıyorum böyle kutu açmaya. Bilmediğim şeyler olsa daha güzel olacak da içinden az çok ne çıkacağını biliyorum. Yes. Bu da bu şekilde yapmışlar. Böyle bir kutu. Bu arada gözüme bir şey gitti. Kör olacak video çekerken. Video çekerken kör oldu. Yine pat pat. Bunlarla akşama kadar oynuyoruz. İlk önce şunu alayım. Oo, bu şey. Bu makyaj temizleme suyu. Oo, biraz ezilmiş ama. Umarım patlak değildir. Yok, değil. Birazcık bakar mısınız? Şaftı kaymış ama kapağını açınca düzelecek gibi duruyor. Bir saniye hemen deniyorum. Denemesek de olur aslında. Şöyle bir temizleme suyu. Bunu aslında ben yorumlarını aldığımda okumadım. O içinde böyle parçacıklar, şeyler var. Wow. Ucuz diye 9 liraydı. Okumadım daha doğrusu yorumlarını. Sonra böyle aldıktan sonra bakayım dedim. Göz makyajını çok iyi temizlemiyormuş. Onu öğrendim. Neyse, cilt makyajını temizleriz. Bakar mısınız? Bir şeyler var orada. Nasıl alacağım bunları? Önce şuraya koyayım. Bunlar 3 parçaydı. Zaten 3 parça. Ama yani şeyi çok beğendim. Kargolama şeklini çok beğendim. Çünkü bu yoğunluktan dolayı artık kargocuların çok dikkat edeceğini düşünmüyordum. Ve başına bir şeyler gelmesinden korkuyordum aslında. Yorumlara baktığım zaman patlamış diyen oldu şu yüz temizleme şeyini, makyaj temizleme suyunda. Ama ay yumuşacık. Şöyle üçlü bir set aldım. Ne diye geçiyordu bakayım hemen. Üçlü serum paketi bu 35 lira. Güzelmiş. Bu gözenek sıkılaştırıcı, aydınlatıcılı C vitamini, yoğun nemlendiricili, hyaluronik, ne bu hyaluronik asit. Şöyle üçlü bir set. Netleyebilirsem. Bu arada şurada da ışık var ya, o yüzden çok şey yapıyor. Ay, çok tatlı ama minicik. Sonuncusunu açıyorum. Bu sonuncusu. Bunu bilmeyeniniz yoktur. Yani bilmeyen varsa gerçekten çok ayıp eder. O kadar çok meşhur bir şey ki bu. 30 lira, 25 lira. Bu 30 lira. Bu saç için olan. Bu da yüz için olan 25 lira. Yine saçlarım falan çok döküldüğü için ve birazcık da yıprandığı için artık bu tarz bir şey almak istedim. Zaten herkes de çok hani nasıl diyeyim, influencerlar olsun, herkes bunu öneriyordu yani. Benim çevremde de kullanan vardı. Hatta İşenek abla bile kullanıyormuş. Bunu aldım böyle. Hem indirimdeydi. Zaten genel olarak 30-40 lira arası bir fiyatı var bunun. Ama kaça düşmüş? 30 liraya düşmüş. 31 lira. Bunu da onu aldıktan sonra gördüm böyle. Hem dedim almışken al. Bu da el, yüz ve vücut için hem kış aylarında böyle nemlendirir falan iyi olur. Şimdi size ortalığı göstermek istiyorum. Aldıklarım bu kadardı. Yoruldum ha.
Dediğim gibi sadece şey kaldı. Parfümüm kaldı. Şimdi bunları deneyeceğim ve sizlere göstereceğim. Zaten aralara koymuş olurum büyük ihtimal. Gösterdiğim üründen sonra deneyip aralara koymuşumdur. En son deneyeceğim çünkü ne yapayım, kargoları yeni açtım. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Şimdi size ortamı göstereceğim. Ondan sonra da vedalaşacağız. Açtığım her şeyi buraya attım ve ortalığın hali. İlk siviti denedim arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Bu arada aynada ufak tefek lekeler var. Evde başka ayna olmadığı için mecbur burada çekiyorum. Altıma hiç bakmayın çünkü altıma hiçbir şey almadım ve bütün kombinlerde bu altı göreceksiniz. Böyle güzel yani. Şöyle şapkasını da kapatıp göstereyim. Bu şekilde. Yani gayet rahat. Her yere gidilebilir zaten. Sweatshirt kış aylarının vazgeçilmezidir. Böyle yani. Geçelim şimdi ikincisine. İkincisi de bu şekilde. Böyle biraz oversize ve büyük durduğunu söylemiştim ama hoşuma gitti. Böyle önüne bakar mısınız? <laughs> Çok iyi değil mi? Bu da bu şekilde. Bunu da çok beğendim yani. Böyle oversize olması çok hoşuma gitti. Şimdi sıra üçüncüsünde. Bu da yine bu şekilde. Gömlek bir tık daha kısa olabilirmiş aslında. Şuradaki görüntü pek hoş durmadı. Ama gömleği şeyle de giyebilirim. Sweatshirt'ün kapşonsuz olanıyla. Ama şeyi çok beğendim. Süveteri çok beğendim. Gömlek de yine uzun değil ama süveterli olmadı sanki. Ama yine de başarılı. Şimdi gömleği bir de sweatshirtle deniyorum. Bu arada sürekli kıyafet giyip çıkartmakla saçlarım artık biraz dağınık görünüyor. Kusura bakmayın. <laughs> Biri geldi. Az önce kombinden ziyade bunu bu şekilde daha çok sevdim. Altına böyle gömlek giyip üzerine kapşonsuz kazak giydiğin zaman benim çok hoşuma gidiyor. Alttan da böyle hatta çıktığı zaman da çok bayılıyorum yani. Bunu da yine çok sevdim. Kazak yine mükemmel bir parça bence. Bence bu da başarılı. Yani çok güzel bir alışveriş yapmışım diyebilirim. Son olarak pijamamı giyeceğim. Şimdi onu çok merak ediyorum. Büyük ihtimal büyük gelecek. Şimdi onu deniyoruz. Ben bunu büyük gelir diye düşünmüştüm ama bakar mısınız? Asla öyle olmadı. Çok hoşuma gitti. Şöyle. Çok tatlı değil mi? Şu kafama bakın. Ve yumuşacık. Bunu çok beğendim. Artık böyleyim. Böyle gezeceğim. <laughs> Bunu da çok beğendim. Bu da güzelmiş. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Çoğu influencer dediğim gibi zaten paylaşmıştı. Bu saç için böyle 7 yağ içeren bir krem. Bakalım deneyeceğiz. Umarım ben de beğenirim. Saç için olan markanın el ve yüz için olanı. Böyle kış aylarında falan kullanılabilir aslında. Bir bakacağım. Ojeme bakar mısınız bu arada? Neyse çok görmeyin. Göstermesem belki de görmeyecektiniz. Bu da bu şekilde. Şöyle yüz temizleme suyu. Dediğim gibi gözleri temizlemiyormuş. Ben aslında çok fazla dikkat etmeden aldım. Böyle. Bu da saç dökülme karşıtı bir fıs fıs sprey yani. Umarım işe yarar. Çok saçlarım dökülüyor çünkü. Bunlar da benim çok fazla karşıma çıkıyordu. Görünce denemek istedim. Böyle çok tatlı miniş bir şişeleri var. Hepsinin böyle farklı bir özelliği var. Altlarda yazıyor böyle. Bunu da deneyip göreceğiz.
Evet arkadaşlar, etrafı da gördünüz. Buranın artık bir toplanması gerekiyor. Video da bitti. Bu kadar alışveriş yapmıştım. Kasım, Kasım, Kasım indirimi derken yine bir sürü borca girdim artık. Bunları 3-4 taksitle öderim. Gerçekten bayağı 600-700 lira bir para harcadım. Bir anlık gaza geldim ama onu aldım. Ay şunu da alayım. Ay bak bunu da alayım. Bak şu şunu önermiş. Derken bayağı bir şey aldım. Oy. Aa, artık uzun süre bir şey almam diye düşünüyorum. Dedi ve Aralık ayında ne Kara Cuma diye bir indirim oluyor. Cuma'yı niye kara diyorsunuz onu anlamadım. O zaman da bir sürü kesin bir şey alırım. Neyse, videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalımı yeni açtım. Desteğinize ihtiyacım var. Aşağıdan abone olabilirsiniz. İstek videolarınız olur. Sormak istediğiniz şeyler olur. Yorumlar açıksa ki inşallah açıktır. Çünkü diğer kanalımda açık değildi. Yeni kanal açtım. O yüzden açmadım ama açtım işte. Yorumları da yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.